Selamünaleyküm. Evet, 10 abone olduk. Ve bu videoya geç attım.
Ben de buradayım. Ben onun kuzeniyim. Ben de buradayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam. Selam. Aa, kafam. Mükemmel böyle değil mi? <laughs> Evet, bugün Adopt Me videosu çekecekmiş. Beni de yanına aldı. <laughs> Ve sesliymiş. Ben de dedim ki kız gidip birlikte konuşalım dedim. Evet, ne yapacağız? <laughs> Para kasak gel ya. Kız para kasak konuş.
Tamam.
Sesli. Seni duymazlar bak. Sesli biraz.
Tamam.
Tamam hadi koş. Bugün ben bir tane pet aldım. Şu anda param 386. Hadi gel gidelim. Bebek olsana bebe. Bebe ol.
Evet, bebek oldum.
<laughs> Gidiyoruz. Oğlum. Arabayla mı gidelim?
Sen bilirsin.
Tamam, arabayla gidelim o zaman. Ne aldın öyle?
Balon. Evet, hadi gidelim.
Tamam.
Bir de video mikrofonu kapalıymış.
<laughs> O zaman ağlardık.
Hadi. Açalım.
Tamam hadi peki. Nereye? Ne oldu?
Uçtu.
Lan! Hayır, şeyim yok. Bebek. Bana TP ol.
Evet arkadaşlar, daha demin <laughs> elimde balon olduğu için uçtum. Yani küçük olduğum için.
Ya ben buradan bütün ikisini de aldım. Ben gidiyorum ya. Şu bana teleport olursun olur mu?
Tamam.
Video kayıtlı mı?
Evet, pet alma yerine geldik.
İnşallah param yeter. 406 liram var. 750. 600.
Evet.
Rare %27.
Ay şuradan şu yumurta al. Yumurtayı al.
Hangi?
Şu dolabın yanında. Ben de bundan almıştım. Kedi çıkmıştı. Ay şu kedi. Bunu neden yapıyorum ki? Aldın mı?
Hayır. Biraz daha paramı biriktireyim. Ocean alayım ya. Değil mi?
O zaman videoyu bitiriyorum.
Yok ya. Gel şey. Bak sana bir şey göstereceğim. Bir tane bak göstereceğim. Arkadaşlar bu arada kuzenimin üst kattaki
Hayır alt.
alt kattaki bir komşusu türkü söylüyor. Duysanız iğrenirsiniz. Sesi öyle iğrenç ki. Şöyle yapıyor. Bu. Tamam mı?
Onların bebekler olduğu için ben eğlendirmek amaçlı.
Allah'ım neden bağırıyorsunuz? İğrenç sesiniz Allah'ın cezaları. VIP ne olur ki?
Evet, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Pet alayım ya.
Sen bilirsin. Umarım güzel bir şey çıkar.
Amin. Hadi almaya gidiyorum.
Evet.
Aldım.
Oldu.
Ay aldım.
İkimiz de okula gitmek istiyoruz.
Hadi gel. Kucağıma gel yavrum. Şey bin. Sen şuna bin. Ben şunu taşıyayım. Tamam. <laughs>
Keyfimden ödünç vermiyorum.
Ha?
Keyfimden ödünç vermiyorum.
Nereye?
Bebek arabasına gidiyorum artık.
<laughs>
Evet, okula geldik. Hayır, şu kırmızı yer.
Sen de hayvansın, burada göreceksin. <laughs>
Bekle, uykum var mı?
Bin lan.
Yok.
Bin.
Yemek ver. Benim var mı bakalım. <gasps> Sandviçim varmış.
Ye onu. Banyo. Okulda banyo yok mu kardeş?
Eskiden vardı sanki ama.
Vaga.
Ama bitti.
Keşke olsaydı be.
Allah. Ha. Okulum. Hadi bre.
Benim banyoya ihtiyacım var. Bir de okulda. Okuldayız ve benim 70-80 ikim dalmıştı. Ama şu an ilerliyor.
Hadi bre.
Benimki de oldu.
Niye hala? Gel. Gel yavrum. Sen yürüme.
Akşama krep yiyelim mi?
Krep mi?
Krep. Yumurtayı krep.
Oyunda mı?
<laughs> Evet.
Yam yam.
Evet.
Çekilin bre. Oyunda. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu kamerayı öne çevir. Ya bak. Şuralara gidiyorlar. Gidiyorlar bunları veriyorlar. Ya satmak istiyorlar. Ben olsaydım satmazdım abi. Niye satayım? Niye tehdit yapayım? Elimde mesela şu güzel varken niye ben birine vereyim? Niye? Mallık budur ya. Mallık budur. Eski de kadar.
Aga tek araba olarak bisikletim varmış.
Aga be tekrar. <laughs> Benim işim yok ya.
<gasps> İşte balonum.
Yastık ne lan? Ne? <laughs> Yastığı işte.
Yastığı yiyorum.
Kaç dakika oldu?
7-8 olacak.
Hı. Tamam.
Hadi götür.
Bekle. Hı. Arkadaşlar Slender var. Ah! Tipe. Tipe bak Allah aşkına. Bence şu evleri almak boş. Bunun yerine bir sürü pet alırdım ben. Evin güzel olunca ne olacak ki?
Susamış.
Allah sen
Hayır. Pet susamış.
Allah senin cezanı. Drink istiyor. O da paralı. 2 lira. Hanginiz banyo yapıyor?
Ah.
Miyav sesi var.
Apartmanda kedi var. Çekilsene. Heh.
Ha, sen miydin?
Boğuluyordum.
<laughs> Ya! Bana bin lan. Bin.
Kim drink'e gidiyor?
Videoyu bitireyim mi? Ya da 10 dakika mı yapalım tam?
Kaç dakika ki?
9:20. Püh.
Aynen. Neredesin? <laughs> Arkadaşlar şunu bırakayım. Video burada bitiriyoruz. Sen konuş. Videonun sahibi sensin.
Görüşürüz. Gel dans yapalım.
Çünkü bu açılınca ikinci bölümü gelecek galiba. Gelecek mi lan?
Evet.
İş gelir.
Hadi görüşürüz.
Hadi bibi.